Arkadaşlar hepinize merhaba. Mükemmel ötesi bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Tek kelimeyle mükemmel ötesi. Bakın arkadaşlar, fakirlerin evi burada, bizim evimiz de burada. Yani zengin ev de burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zırhtan evler yaptık arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bunlar ev. İçleri eşya ile dolu arkadaşlar. Göreceksiniz zaten şimdi. Hatta bu ayakkabının içine, pantolonun içine falan çıkılıyor. İçlerine giriliyor arkadaşlar. Zaten şimdi göstereceğiz ama ondan önce arkadaşlar lütfen bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni gelirse bu tarz video o kadar çok gelir arkadaşlar. O yüzden de tek ricamız abone olup like atmanız. Haydi bakalım arkadaşlar. Desteklerinizi eksik etmeyin lütfen. Evet fakir, hazır mısın kardeşim? Şimdi bu zırhtan evlere gireceğiz. Hasan Usta yaptı arkadaşlar bunu. Şimdi fakirlerin aileninkini gezeceğiz. Sonra zengin aileninkini gezeceğiz. Yani bizimkine. Sırayla gezeceğiz yani. En güzelini de en beğendiğinizi de yorumlarda yazacaksınız arkadaşlar. Fakir haydi gidelim kardeşim. Gezelim içerisine.
Tamam abi, gidelim gezelim. Ama bunu unutma, biz kazanacağız.
Göreceğiz fakir, göreceğiz. Evet, şimdi fakirin evini gösteriyorum arkadaşlar size. Hazır mısınız? Bakın şimdi böyle geliyorsunuz. Mesela bu ayakkabı kapısı nereden açılıyor diye soracak olacaksınız. Ve buradan açılıyor. Bakın arkadaşlar. Evin girişi buradan. Evet, aynen öyle. Fakir mesela buraya banyo yapmış, tuvalet falan yapmış. Yani benimkine benzemiş birazcık arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Tabii ki de en güzeli siz seçeceksiniz arkadaşlar. Gel kardeşim fakir, gel. Evet arkadaşlar, fakir buraya tuvalet koymuş, banyo yapmış. Yani güzel olmuş. Evet, elinden geleni yapmış. Burada da tuvalet ve banyo var. Fakir güzel güzel. Ben de en alt kısmı tuvalet ve banyo yaptım tabii ama eşyalar farklı.
Zengin her neyse. Haydi üst kata gidelim abi. Tamam.
Tamam tamam, gideceğiz üst kata, merak etme. Arkadaşlar hemen üst kata çıkacağız şimdi buradan. Bakalım fakir üst katlara ne yapmış? Üst kata çıkmak için de tabii ki de buradaki asansörleri kullanacağız arkadaşlar. Ama ilk önce şu kapıyı kapatalım. Evet, şöyle kapalı kalsın. Evet, bot kısmına girdik arkadaşlar. Şimdi pantolon kısmında. Toprak pantolon kısmına giriyoruz. Haydi bakalım, orası kaçıncı kat? Tabii ki de birinci kat oluyor arkadaşlar. Şuraya ışınlanalım. Evet, çok güzel geldik arkadaşlar. Şimdi burayı açıyoruz. Bakın açıldı, gördünüz mü? Evet, buradan içeri giriyoruz. Fakir buraya bilgisayar masaları koymuş. Baya güzel. Sağda ve solda arkadaşlar çalışma alanları, bilgisayar masaları falan var. Ben buraya tamamen başka bir şey yaptım fakir. Zaten benim evi gezerken göreceksin. Yani benim buralarda tamamen başka bir şey var ya. Pantolon kısmına da fakir arkadaşlar çalışma alanı yapmış. Yani güzel olmuş diyelim. Bence benim evim daha güzel de.
Ona sen karar vermeyeceksin, bunu unutma.
Tamam fakir, haydi o zaman ikinci kata çıkalım kardeşim. Sıra zırh kısmında. Acaba oraya ne yaptım merak ediyorum. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Birinci kata gittik zaten pantolon kısmına. Şimdi sıra ikinci katta. Tıkladık ve zırha geldik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben içeri girdikten sonra fakir de gelecek çünkü burası küçük bir alan arkadaşlar. Şöyle aynı şekilde kapı açılıyor. Oo!
Baya güzel. Fakir burasını sandık odası yapmış. Vay çakal vay. Ben burasını aslında değişik bir şey yaptım.
Zengin abi sen ne koydun buraya?
Göreceksin fakir, benim evimi gezerken göreceksin hepsini. Arkadaşlar fakir zırh kısmına sandık odası yapmış, baksanıza. Daha şöyle gösterirsem zırh olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Belli oluyor yani, bakın şöyle üçgen şeklinde geliyor. Üstlerde birleşiyor, tekrardan böyle aşağı iniyor. Yani zırh olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Evet, fakirin sandık odasını da gördük. Güzel. Şimdi en üst katta, yani kafalık kısmında, yani kask. Bakalım kaska ne yapmışsın göreceğiz.
Haydi gidelim zengin, orayı da göster abi.
Tamamdır kardeşim, hemen aşağı iniyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. kata çıkacağız şimdi. Hemen şuradan göstereyim. Tam olarak şuraya çıkacağız. Kask kısmına. Arkadaşlar sizce fakir oraya ne yapmıştır? Yazın bakalım yorumlara. Bakalım kimlerin tahmini doğru çıkacak. Bu arada benimkinlerde tamamen değişik şeyler var. Benimkini de göreceksiniz zaten arkadaşlar. Yani videoyu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın o yüzden. Benimki bence fakirinkinden daha güzel oldu. Zaten göreceksiniz bunu.
Ya zengin kafalarını karıştırma lütfen abi ya.
Tamam kardeşim, özür dilerim. Evet arkadaşlar, ben sizin kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sonuçta bunları seçecek olan sizlersiniz. Biz böyle çok ev videosu yaptık. Hepsini de siz seçtiniz zaten. Her neyse fakir, 3. kata çıkalım artık kardeşim. Ben de merak ettim doğrusu ne yaptığını. Evet arkadaşlar, 3. kata çıkıyoruz. Ve geldik 3. kata. Ben içeri gireyim, fakir de gelir. Şimdi burayı açıyoruz. Burası da böyle açılıyor. Vay vay vay. Fakir buraya televizyon ve oturma odası koymuş. Bayağı güzel olmuş ama arkadaşlar, öyle değil mi? Bakın. Çok tatlı olmuş ya. Ben burasını çok beğendim. Gerçekten aşırı güzel olmuş fakir. Çok güzel ya. Düşünsene fakir, şurayı kapatıyorsun böyle. İşte kapattık. Burada film izliyorsun. İstediğin zaman böyle geliyorsun fakir. Buradan şehrin manzarasını izliyorsun. Çok güzel ya. Ben çok beğendim burasını.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Haydi bakalım sıra senin yerinde. Bakalım sen elmas setine hangi odaları yapmışsın göreceğiz zengin. Yani bundan sonra burada da yaşayabiliriz aslında. Birazcık saçma bir ev ama güzel yani zengin. Bence gösterişli.
Evet fakir, gerçekten gösterişli evler yapıyoruz kardeşim. Haydi bakalım aşağı inelim ve benim evlerimi gezelim şimdi. Evet arkadaşlar, fakirin evini gösterdik. Sıra benim elmas setimde. Haydi bakalım şimdi buralara gireceğiz. İlk önce tabii ki de bottan başlıyoruz kardeşim. Ben de arkadaşlar fakirin yaptığı gibi bu bot kısmına tuvalet yaptım arkadaşlar. Ben şöyle düşündüm aslında fakir. Bilmiyorum sen de mi öyle düşündün de. Hani şimdi burası bot ya, ayağa giyiliyor bot. Yani ayak yolu. Burası da tuvalet işte.
<laughs> Ya zengin ne safsın ya, ben öyle düşünmedim abi. Sadece tuvalete gitmesi daha kolay olur diye bot kısmına yaptım.
Evet fakir, ben böyle düşündüm. Evet, burada bir tane ayna var, bir çeşme var arkadaşlar. Sonra görmüş olduğunuz gibi burası da tuvalet ve banyo alanı işte. Yani normal fakirinkine benziyor. Ama üst katları hiç benzemiyor. Göreceksiniz zaten bunu. Fakir haydi kardeşim, şimdi üst katlara çıkalım.
Tamamdır abi, gidelim.
Evet arkadaşlar, hiç zaman kaybetmeden üst katları da size göstermek istiyorum. O yüzden hemen şuradan çıkalım. Bende de tabii ki asansörler var arkadaşlar. Fakirin asansörleri orada, benim asansörlerim de burada. Buradan yukarı çıkıyoruz. Fakir kardeşim şurayı da kapatalım da şöyle. Evet, kapalı kalsın. Şimdi birinci kata çıkalım kardeşim, gel. İşte asansörler burada arkadaşlar. Birinci kata tıklıyoruz ve pantolon kısmına geldik. Şimdi bakalım pantolon kısmında ne varmış. Göstereceğim ve kapıyı açtık. Arkadaşlar ben buraya yüzme havuzu yaptım. Zaten pantolon derin olduğu için bakın burada yüzebiliyoruz böyle. Bence çok güzel oldu. Fakir buraya bilgisayar alanı yapmıştı. İki tane bilgisayar koymuştu. Sağ tarafa ve sol tarafa iki tane bilgisayar koymuştu. Ben de yüzme odası yaptım burasına. Burada da bir alan var arkadaşlar. Buraya böyle sık sık gelip yüzmeyi düşünüyorum aslında. Şehrimizde böyle yüzme havuzu var. Mesela senin evinde var ama benim evimde yoktu. Buraya böyle ara sıra gelip yüzmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şehrimizde aslında yüzme salonları falan yok. Senin evinde yüzme havuzu var fakir ama benim evimde hiçbir yüzme havuzu olmadı. O yüzden ben buraya böyle yüzme havuzu yaptım kardeşim. Mesela burada bir kişi yüzebilir arkadaşlar. Orada bir kişi yüzebilir. Böyle sırayla yüzersiniz ya. Hatta bayağı bir derin. Ayağın falan yere de değmiyor. Bayağı güzel bence. Fakir gel kardeşim, şimdi aşağı inelim. Zırh kısmına, yani göğüslük kısmına çıkacağız kardeşim. Oradaki yeri eminim ki çok beğeneceksin. Evet arkadaşlar, aşağı indik. Pantolondan aşağı indik. Şimdi göğüslüğe çıkıyoruz. Tam olarak şuraya arkadaşlar. Bakalım oradan ne çıkacak. Orası ikinci kat oluyor. Düğmeye tıkladık ve geldik arkadaşlar. Bakın tam olarak buradayız. Fakir de gelecek şimdi yanıma. Evet, ben ilk önce gireyim de fakir de gelsin buraya. Evet arkadaşlar, açtım. Benim burada oturma odam var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi fakir oturma odasını en üst kata yapmıştı. Ben de böyle orta kata yaptım, zırh kısmına. Nasıl fakir?
Evet zengin, güzel olmuş. Ben de buraya sandık odası yapmıştım hatırlarsan.
Evet hatırlıyorum kardeşim, senin burada sandık odası vardı. Evet arkadaşlar, basit bir şey yaptık. Çünkü arkadaşlar yani böyle saçma bir eve başka ne koyabiliriz düşünüyorum. Baksanız arkadaşlar, duvarlar böyle yamuk yumuk. Aslında bakarsanız evet saçma, kabul ediyoruz. Değil mi fakir? Saçma değil mi?
Evet abi, kim yapar ki böyle bir ev ya?
Evet, tabii ki de biz yaparız. Zengin ve fakir yapar yani. Her neyse, şimdi en üst katta. Haydi kardeşim aşağı inelim, hemen en üst kata çıkalım. Evet arkadaşlar, aşağı indik, şimdi en üst kata çıkıyoruz fakirle beraber. Yani kafalık kısmına, kask kısmına. Hazır mısın fakir?
Hazırım abi, haydi çıkalım. Orası bakalım nasıl olmuş.
Göreceksin fakir, orasını da beğeneceksin eminim. Evet arkadaşlar, 3. kata ışınlanıyoruz ve burayı aynı şekilde açtım gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar benim burası boş. Evet, ben buraya ne yapacağımı düşündüm düşündüm ama bulamadım.
Arkadaşlar buraya ne yapsak sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Fakirin zırh evini mi daha çok beğendiniz yoksa benim zırh evimi mi? Onu da yazın arkadaşlar yorumlara. En güzel yorum yazanlara da kalp bırakacağım.
Arkadaşlar oylar tamamen sizde. Haydi bakalım seçiminizi yapın. En güzel zırhtan ev kimin olmuş?
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için de tabii ki kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videolarda ne yapıyoruz kardeşim?
Görüşüyoruz.
Evet, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.